Türkiye'nin en güçlü elli kadın lideri e, ödül töreninde birlikteyiz. Yanımızda e, Garanti B B V A FİLO e, Genel Müdürü e, Sayın Ayşegül Gülgör hanım, hanımefendi var. Kendisinden e, genç liderlere, genç kadın lider adaylarına e, neler tavsiye ediyor? Kariyer yolculuğunda almaları gereken zor kararlarda nelere dikkat ediyorlar? Bu soruları yöneltmek istiyoruz. E, buyurun, e, genç lider adaylarına ne tavsiye edersiniz kariyer yolculuğunda?
Eee
Özellikle de zor karar alırken nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Evet, en önemli kısmı orası galiba çünkü, eee, hep ortam zorlaştıkça, karmaşıklaştıkça bu kararları almak da tabii ki de daha zorlaşıyor. Eee, yani ben kendimden söyleyebileceğim kadarıyla, eee, detaylı olmaları, detaycı ala- araştırma ve, eee, ge- geliştirmeye açık olmaları gerekiyor. Ben bu tür zor kararlarda en çok kendi ekibimden destek alıyorum. Eee, çok katılımcı bir, eee, lider olduğunuz zaman onların görüşlerine değer verdiğinizde onlar da görüş, eee, daha fazla ifade edebiliyorlar ve geliştirebiliyorlar aslında. Bir de tabii gençlerden çok ilham almaya çalışıyorum.
Evet. Ee, bir de Türkiye'de e, kadın liderliğine giderken cam tavan, aile, çocuklar, e, kadınlar için hakikaten zor bir yolculuk aslında. Siz de bu zorlu yollardan geçerek e, bu noktalara, en tepe noktaya geldiniz.
Evet.
E, özellikle e, bu aile ile e, cam tavan uygulamayla karşılaştıklarında neler yapmalılar?
Evet.
Özellikle çocuklar tabii e, kadınların önünde e, önemli bir uğraşmaları gereken e, konu.
Eee, kendimden söylemek gerekirse ben bu yolculukta aslında en büyük desteği bu anlamda eşimden aldım.
Aile.
Eşlerinden, ailelerinden çok destek almaları lazım. Şimdi de oğlum benim, eee, büyüdü bayağı artık, eee, genç bir delikanlı olarak. O da bana çok destek veriyor. Aslında ondan çok ilham da alıyorum. Bu anlamda şanslıyım.
Aa. Ben çok teşekkür ederim. Ee, ödül için de ayrıca tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
İnşallah seneye daha güzel bir e, günde, daha güzel e, günlerde hem ekonomi anlamında hem e, e, Türkiye'nin, ülkenin, dünyanın bulunduğu ortam anlamında daha güzel bir yıl diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de size ve Ekonomist Dergisi'ne bu güzel organizasyon için çok teşekkür ederim.
Güzel bir yıl olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, teşekkür ederiz. İyi günler.